Dostlar selam, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün ön kayıtlarımız resmi bir şekilde başladı. Bugün nereden nasıl ön kayıt olacağınızı en detaylı şekilde anlatıp göstereceğim size. Zaten dün bunu duyurmuştum. Bugün de geleceğini biliyorduk. Hızlı bir şekilde hemen geçmek istiyorum dostlar. Başlamadan önce sizlerden ricam bir like abone olun. Bak bu videoya like atın ki herkes görsün videoyu. Herkes ön kaydını yapsın abi. Çünkü sonradan görenler yetişemiyor. O zaman da sürekli işte nasıl indirilir, nasıl girerim diye yorumlar geliyor. O yüzden herkesin görmesi adına like'ları, yorumları unutmayalım lütfen. Çünkü destekleriniz sayesinde video daha fazla öne çıkıyor. Hype atarak da bu arada öne atabiliyorsunuz. Kanala yeni abone olanlar da bu tarz videoları, önemli videoları kaçırmamak için dostlar bildirimleri tümü yapmayı unutmasın lütfen. Bildirimleri tümü yaptığınız anda ne zaman video yüklersem yükleyeyim direkt zaten YouTube tarafından bildirim alıyorsunuz. Bu yüzden o zili tümü yapmayı unutmayın. Zaten şu yanda bir yerde göstermiş olmam gerekiyor. Orada görmüşsünüzdür nasıl yapacağınızı. Giriş kısmını çok fazla uzatmak istemiyorum dostlarım. Sadece şunu hatırlatmam gerekiyor. Yarın 2'de Kick'te yayındayız bu arada. Hani bunu sürekli paylaştım. Son kez de paylaşayım. Yarın saat 2'de Kick'teki yayını kaçırmamak için Kick'ten de takip etmeyen varsa hala etmeyi unutmayın. Dün bayağı oradan bir takipçi geldi. Büyük ihtimal 300'e 400'e doğru getiririz bugün orayı. Oradan takip edin ki hocam yarın açacağım 2'deki yayını kaçırmayın. Bir sürü oyun tanıtımı olacak. Burada Valorant Mobile ile ilgili bir spoiler da bekliyoruz. Zaten ilerleyen dakikalarda Valorant Mobile ile ilgili daha önemli bilgiler vereceğim ben size. Çok fazla uzatmadan hızlı bir şekilde geçmek istiyorum hocam. Heyecanlıyım. Hemen geçiyoruz. Evet dostlar, telefon ekranına geldim. Normalde bilgisayardan gösterecektim ama birçoğunuz telefondan yaptığı için telefondan göstermek istedim. Lazım olan uygulamalar biliyorsunuz WeChat veya QQ oluyor bize. Çünkü şu anda Çin'deki beta olduğu için yine bu iki uygulamadan biri lazım. Arkadaşlar ben defalarca hem WeChat'in bak hem bu WeChat'in hem de QQ'nun nasıl açıldığını size defalarca gösterdim. QQ biraz daha zor biliyorum ama artık QQ hesabınız olmasa bile WeChat'i açmış olmanız gerekiyor bunca zaman. Yani neredeyse 1,5 senedir aynı şeyi gösteriyor olabilirim. O yüzden artık en kötü WeChat'iniz vardır diye düşünüyorum. Hatta birçoğunuza belki QQ hesabı da var. Ben bugün ikisinden de nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim size. Dostlar WeChat'i açtıktan sonra ben size açıklamalarda bir tane link vereceğim. O linki gelip buraya yapıştıracaksınız. Bakın şurada bir arama butonu var. Buraya basıyorum. Şunu şöyle biraz indirdiğim zaman görebiliyorsunuz. Bakın arama butonuna bu linki yapıştırdıktan sonra direkt ara diyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza zaten direkt çıkıyor. Buraya tıkladığınız zaman direkt resmi site geliyor karşınıza. Yani direkt olarak kayıt sitesi geliyor. Bak burada havalı bir girişimiz var hocam. Bunu zaten ben Insta'da da paylaşmıştım. Böyle bir giriş var hocam. Ben şu anda kayıt olduğum için burada bak hazır ismim yazıyor aşağıda. Orayı yakınlaştırıyorumdur. Yani kayıt olma işlemi şu anda çok basit. Birçoğunuz büyük ihtimal şu numarayı gördü. Çin telefon numarası istiyor abi. Yardım et yorumlarını ben okudum zaten direkt. Dostlar bu numara muhabbeti şu. Numaranızı girdiğiniz zaman size direkt olarak bildirim, mesaj gibi bir şey geliyor. Bu da Çin telefon numarası istiyor. Bu bizi ilgilendirmiyor yani. En başta zaten birçoğunuz Çin telefon numarası istiyor sanmış olabilirsiniz ama WeChat QQ oluyor, merak etmeyin. Yani bu numara işi boş, burayı geçin hocam. Zaten siz en başta WeChat linkini buraya yapıştırıp buraya tıkladığınız zaman önünüze şöyle bir ekran gelecek. Hemen orayı bir açayım abi kayıttan. Ben daha rahat anlamanız için kendim kayıt olurken ekran kaydı aldım. Sabah 6 gibiydi büyük ihtimal diye düşünüyorum. Bakın en başta açtığım için burada direkt ben her şeyi size gösterebiliyorum hocam. Bakın aynı bu benim ilk girdiğim ekran kaydı hocam. Bak burada ilk defa giriyorum.
Sesi falan çıkmıyor. Tepkilerimi göremiyorsunuz. Bak burada ilk defa girdiğim için aşağıda isim falan yazmıyor. Zaten görüyorsunuzdur. Bakın şu aşağıdaki siyah yere basacaksınız siz dostlar. En başta zaten sizde böyle bir yer açılıyor. Yani direkt şu numara ekranı gelmiyor. Ben kayıt olduğum için o numara ekranı geliyor bana. Şu siyah yere bastığınız zaman önünüze şöyle bir seçenek gelecek. Bakın direkt orayı da bir açayım abi. Önünüze iki tane seçenek geliyor. Hem WeChat hem QQ seçeneği. WeChat'ten kayıt olanlar WeChat'i seçsin. QQ'dan kayıt olanlar da QQ'yu seçsin. Ama ben QQ için ayrı bir yöntem göstereceğim zaten şimdi. Oradan bulabileceksiniz yani direkt. Yani bunu WeChat'ten kayıt olanlar için gösterdiğim için direkt buradan WeChat'i seçin abi siz. Bakın aşırı kolay. WeChat'e basıyorum. Zaten otomatik WeChat'iniz bağlı olduğu için bir küçük bir doğrulama yapıyor. Yani burada kayıt olma işlemi çok basit abi. Bakın hesap bile gelmedi. Baştan girdim. Bakın doğrulama bile olmadı bende. İlk saatlerde doğrulama istemiyordu. Bakın şu anda direkt girdim ve burada bir Yiğit Onoyuk yazısı var. WeChat kullanıcı adınız burada gözüktüğü zaman kayıt olmuşsunuz demektir. Bu kadar kayıt olma işlemi WeChat'teki basit abi. Hatta en başta biz inanmamıştık. Yani niye bu kadar basit dedim. Kontrol etmem lazım dedim. Sabah uyuyamadım yani. Hatta hala uyumadım. Bu videoyu şu an 2'de çekiyorum arkadaşlar. Ben sabah 6'da yaptım kaydımı ama hala uyuyamadım yani. Dediklerimi yaptıktan sonra şurada WeChat isminizi gördüğünüz zaman demektir ki kayıt olmuşsunuzdur arkadaşlar WeChat'ten. O yüzden aklınızda bir şüphe kalmasın. Yani kafayı takmayın yani niye bu kadar kolay oldu, yapamadım mı acaba diye. Olay tamamen bu şekilde, zaten ön kayıt olduğu için adı üstünde basit oluyor. Yani beta gibi böyle direkt form doldurmuyoruz. Zaten beta ile ilgili ayrı bir muhabbet var. Onu birazdan anlatacağım size. Çıtırdan bahsedeceğim. Hemen bir QQ'dan kayıt olanlar için QQ'yu göstereyim size abi. Dostlar QQ için de açıklamaya ayrı bir link bıraktım. Oraya tıkladığınız zaman sizi buraya atacak direkt. Bakın bu sayfaya atıyor. Burada yeşil bir buton var. Bende yeşil değil bu buton. Zaten kayıt olduğum için. Bakın şu an beni otomatikman QQ'yu atmak istiyor. Devama basıyorum. Buradan direkt QQ uygulamasına atacak beni abi. Bakın. Devama bastığınız zaman otomatikman buraya atıyor sizi ve şu renk değişecek. Buraya direkt basıyorsunuz ve direkt bu renge döndüğü zaman da kayıt olmuşsunuzdur demek oluyor bu. Zaten üstte de QQ linki olduğu yazıyor. Bakın şurada QQ yazısını görebiliyorsunuz. Deminki rengi zaten gördünüz, hatta bir daha gösteriyorum hemen. Bakın QQ linkini açıyorsunuz. Burada bir devam diye bir muhabbet gelecek. Bir dakika, baştan gelecek burası. Bak devama basıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir renk var, buton var. Buraya bir kere bastığınız zaman şu buton bu renge döndüğü zaman kayıt olmuşsunuzdur demek. Yani kayıt olma işlemleri bu kadar basit. Hatta burada arkadaş davet etme sistemi var. Burada ben birini davet edebiliyorum. Şu anda QQ'da herkes birbirini davet ediyordu. Artı bir puan almak için buradan arkadaşınızla birlikte kayıt yapabiliyorsunuz. Burada zaten resmi site muhabbetleri var. Bu resmi siteyi incelediğimiz ayrı bir video gelecek. Burada zaten resmi siteyle ilgili bir sürü yenilik var. Yani oyunun resmi sitesi de açıldı. Bununla ilgili yarın çok önemli bir video gelecek zaten. Orada her şeyi göstereceğim size. Bu arada WeChat ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Aynı sorunu yaşayanlar olur diye. Burada bir tane büyüteç butonumuz var. Buradan linki aratacaksınız birçoğunuz büyük ihtimal. Eğer açılan bu sayfa sizde açılmazsa şuradan aratmayı deneyin arkadaşlar. Bakın bu keşfet kısmına geliyorsunuz. Burada bir ara yazısı var. Görüyorsunuz burayı. Basacaksınız. Aynı linki buraya yapıştırıp aratacaksınız. O şekilde gelecek. Yani şuradaki büyüteçten olmazsa buradan aratacaksınız hocam. Yani burada keşfet kısmı var aşağıda. Bakın onu da göstereyim hemen. Biraz aşağı kaydırıyorum. Şurada bir keşfet olayı var. Bakın hocam. Şuradan şu keşfete basacaksınız. Buradaki aradan yapıştıracaksınız WeChat linkini. O şekilde kayıt olacaksınız WeChat'ten. Zaten sorun yaşamazsanız direkt en başta kayıt olabilirsiniz WeChat'ten. Şurada WeChat isminizi yazdıktan sonra kayıt olmuşsunuz demektir. Ya bir daha buraya bastıktan sonra bu siyah yere sizi numara ekranına atacak. Bak Onu da göstereyim. Direkt o siyah ekrana ben basıyorum kayıttayken. Bakın abi, o siyah ekrana tekrar basınca da bizden numara istiyor. Yani burada Çin telefon numaramız olmadığı için de numara giremiyoruz. Meslekte olur hocam. Zaten artık resmi haberler direkt bir şekilde elimize ulaştığı için numara girip haber almamıza gerek yok. Yani burada diyor ki numaranı yaz buraya kardeşim, Çinli kardeşim, ben sana bilgileri atayım diyor bir olay olduğu zaman. Buna da gerek yok zaten, önemli değil. Ve dostlar şu an ekranda Valorant'ın resmi Instagram hesabından bir hikaye görüyorsunuz. Burada bize Valorant Mobile'den bahsediyorlar. Hatta direkt bunun Türkçesini açmak istiyorum ben size. Direkt yazının Türkçesini görebiliyorsunuz dostlar. Ortağımız Lightspeed Studios ile Valorant Mobile'i duyurduk ve Çin'e getiriyoruz diye bir resmi bir şekilde haber. Yani direkt Valorant hem kendi Twitter'ından hem de kendi Instagram'ından bunu duyurdu. Valorant Mobile'i mümkün olduğunca çok fazla oyuncuya ulaştırmak için heyecanlıyız diyor hocam. Artık biz de daha fazla heyecanlıyız kanka, yani getirin. Ancak Çin'den başlayıp oradan devam edeceğiz diyor. Zaten bunu biliyorsunuz, en başta Çin'de çıkıp sonra diğer ülkelere, yani bizim ülkemize de gelecek. Planlarımız daha da geliştikçe sizi bilgilendireceğiz diyor hocam. Artık yani Valorant kendi duyuruyor hocam yani mobili. Ya bu bizim uzun zamandır beklediğimiz bir olaydı biliyorsunuz. Mutluyuz hocam. Çin'e resmi bir şekilde artık çok fazla yaklaştı oyun demek oluyor bu. Dostlar ekranda gameplay'imizi oynarken sizlere birkaç önemli muhabbet anlatmam gerekiyor. O yüzden burayı da dinlemenizi öneriyorum. Şimdi oyun bildiğiniz gibi şu anda hemen gelecek tribine girdik biz bu ön kayıt açıldığı için. Resmi ağızdan arkadaşlar ben direkt size bir bilgi vereceğim. Oyunun Temmuz Eylül gibi Çin'e geleceği söyleniyor arkadaşlar ve bundan önce bizim bir tane daha kapalı beta alacağımız söyleniyor. Ben bunu zaten yine anlatmıştım, söylemiştim. Son kez bir kapalı beta alabiliriz. Bundan sonra oyun direkt gelebilir demiştim abi ve bu gerçek oldu bildiğin. Yakında yeni bir beta alacağımız söyleniyor. Detayları zaten ilerleyen günlerde, ilerleyen videolarda paylaşacağım. Yani yeni bir kapalı beta gelecek. Bu betanın tarihi ne zaman, ne zaman geliyor, ayrı bir kayıt mı lazım falan. Bunların hepsini ilerleyen günlerde paylaşacağım. Eskisi gibi her gün video atma formatına dönmek istiyorum çünkü. O yüzden konuları her videoya sığdırmıyorum. Her videoda bitirmiyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani birkaç gün sonra Mayıs betası ile ilgili önemli bir video gelecek. Yani Mayıs ayı beta gibi bir başlıklı video gelecek. O videoyu kaçırmayın. Harbiden dayıcım o videoda yani detaylı anlatacağım bu beta muhabbetini. Onun dışında bildiğiniz gibi dün Instagram'da bir tane fragman gibi bir şey paylaşmıştım. İşte resmi stüdyo başkanı bir şeyler anlatıyor. Çince böyle etrafı falan bir şey anlamıyoruz. Onu da tamamen Türkçeleştirdim arkadaşlar. Yarın da onun videosu gelecek. Bakın oyunun resmi fragmanlarını, tanıtımlarını inceleyeceğiz. Oyunun kendi resmi sitesi de açıldı. Aşık olacağınız bir site yapmışlar. Gerçekten belki birçoğunuz görmüştür bilmiyorum ama harbiden oyunu şu anda resmi sitesi çok çok iyi. Yani biz girdik abi direkt şok olduk yani. Adamlar her detaya inmiş. Gerçekten çok güzel yapmışlar siteyi. Her şey çok açıklanabilir, okunabilir. Yani Çince ama hani harbiden insanın gözüne zevk veriyor. Yani siteden çıkasın gelmiyor. Dediğim gibi tanıtımlar, site, fragman her şeyi o videoda göstereceğim. Bu da büyük ihtimal yarınki video olur diye düşünüyorum. Normalde bu videoda göstermek isterdim ama arkadaşlar aktif video atmak istediğim için onları her videoya böyle konu konu ayırmak istiyorum. Bugün hem ön kayıtları detaylı bir şekilde gösterdim size. Aslında çok kolaydı zaten, siz de gördünüz. Hatta şaşırmış olabilirsiniz. Biz de en başta bu kadar kolay olduğuna inanmıyorduk hocam. Ama ön kayıtlar bu kadar basit oluyor her zaman olduğu gibi. Böyle tek tıkla basıyorsun, kayıt oluyorsun. Yani öyle beta formu kadar zor bir şey değil. Dediğim gibi yarın güzel bir video geliyor. Hem resmi ağızdan açıklama dinleyeceğiz. Yani orada başkan ne diyor ben hiçbir bok anlamadım. Yani onu Türkçe'ye çevirdim. Valorant'ın resmi stüdyo başkanı her şeyi kendi ağzından anlatıyor. O yazıyı direkt ben bir Türkçe'ye çevirdim abi. Detaylı bir şekilde anlayacağız, göreceğiz her şeyi.
Resmi site ve paylaşılan kısa fragmanı da izleyeceğiz dostlar. Fragmanın içinde bu arada Omen gameplay, Neon gameplay falan da var. Ya harbiden çok kaliteli. Zaten beğeneceksiniz. O kadar kaliteli yapıyorlar ki böyle az özenseler bile çok kaliteli gözüküyor bizim gözümüze. O kadar iyi yapmışlar bence. Dediğim gibi zaten yarın beraber tepki vereceğiz. Görmüş olacaksınız dostlar. Aynı şeyleri tekrar etmiş olabilirim. Biraz uyku sesiyim. Belki gözlerimden belli oluyordur. Kusura bakmayın dostlar. Elimden geldiğince bu hafta hangi videolar gelecek onları özetledim. Bir de sizlere ön kayıtla ilgili tüm bilgileri verdim zaten. Ön kaydı yaptırın. Kendinize gelin. Rahat olun. Kafayı rahat olsun yani. Şu kafanız rahat olsun abi. WeChat QQ'yu da açamıyorsanız arkadaşlar benim popüler kısmında, kanalda popüler kısmına basın. Orada 50.000 civarı izlenen bir tane videom var. İkinci en fazla izlenen videom. Orada 36 dakikalık bir video var galiba. Orada gösteriyordum. Bu videoda göstermememin sebebi tekrar tekrar aynı şeyleri gösteriyor olmam. Zaten birçoğunuzda WeChat olması lazım. Sıkmamak adına sadece kayıtları gösterdim. Şu anlık söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Yarın saat 2'de yayındayız. Bak 2-3 saatlik tatlı bir yayın olacak. Gelmenizi gerçekten isterim. Çünkü o yayın Valorant Mobile ile ilgili daha fazla bilgi alabiliriz. Normalde ben bu fragmanları, tanıtımları veya işte ne bileyim ön kayıtları o yayında bekliyordum. Yani hepsini o yayında duyuracaklar sanıyordum. Ama ondan bir gün önce duyurmaları biraz şaşırttı beni açıkçası. Umarım o yayında bize daha fazla detay verirler. Hiçbir şey de vermeyebilirler bu kadar şey verdikten sonra. Hepsini yayında beraber izleyip göreceğiz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum dostlar. Kick linki zaten açıklamalarda ve yorumlarda sabit. Oradan takip etmeyenler takip edebilirsiniz. Büyük ihtimal bugün 300 takipçiyi falan geride bırakacağız. Harbiden siz adamın dibisiniz arkadaşlar. Zaten toplulukta da Instagram hesabım var veya açıklamalarda da bulabilirsiniz yine yorumlarda. Video saatlerini, tarihlerini, anlık gelişmeleri takip etmek istiyorsanız da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada her şeyi anlık bir şekilde paylaşıyorum abi. Ya bu kadar size her yere göndermemin sebebi yani işte Instagram, Kick'tir falan, buralarda da aktifim arkadaşlar. O yüzden yani bu kadar üst üste söylüyorum. Dediğim gibi aynı şeyleri biraz tekrarlamış da olabilirim. Ben montajda zaten elimden geldiğince akıcı video yapmaya çalışırım ama gerçekten çok uykum var. O yüzden böyle alelacele videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Kusura bakmayın tekrardan. Yarınki videoda görüşmek üzere diyorum o zaman dostlar. Allah'a emanetsiniz kardeşim. Seviliyorsunuz.